Bolu mutfağından orman kebabı. 1 kilo kuzu kuşbaşı, 750 gram taze bezelye, 1 adet kuru soğan, 4 diş sarımsak, 1 adet patates, 2 adet havuç, 3 adet sivri biber, 3 adet domates, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik, 2 bardak su. Şimdi orman kebabı için sebzelerimiz hazır. Etini çıkarıyorum.
Evet.
1 kilo kuzu kuşbaşın.
Evet. Evet. Önce kuşbaşını tencere koyacağım. Tencerenin altını yakacağım.
Aynen sıcak olsun.
Tencere nasıl?
Şuraya alalım.
Heh, onu yakayım.
Tereyağı mı, sıvı yağ mı ya da hiçbir şeysiz.
Yok, hiçbir şey koymuyorum. Direkt eti koyuyorum. Suyu çekmesini bekliyorum Nurselciğim.
Tamam.
Öyle. Orman kebabı Bolu'nun meşhur yemeklerinden bir tanesi. Yapımı da kolay. Lokantalarda, otellerde sunulan bir yemek. Ben bunu şimdi 1 kilo kuşbaşı kuzu eti koydum. Bunu suyunu çekinceye kadar burada pişireceğim. Bu arada bu et suyunu çekerken sebzelerimi doğrayıp hazırlayacağım. Orada sebzelerim var.
Kapağını kapatalım.
Kapağını kapatacağım. Etin sulanıp suyunu çekmesini bekleyeceğim.
Sulansın.
Bu arada sebzelerimi doğrayıp hazırlayacağım.
Bir de bu arada ben tatlını çıkardım.
Sebzelerim burada.
Şerbetimiz ılınıyor. Tatlımızın biraz harı gidecek ve buluşturacağız onları.
Evet.
Tamam. Şimdi soğanını mı yapalım?
Şimdi soğanımı şey yapmaya başlıyorum, doğramaya başlıyorum.
Tamam.
Bir de bana birkaç diş sarımsak da katacağım içine.
Tabii.
Şimdi bunları da hazırlayacağım. Suyunu çekince yemek bunları ilave edeceğim.
İri iri koyuyorsun.
İşte böyle.
Özelliği mi o?
Böyle böyle koyuyorum.
Gözüksün yani içinde.
Evet. İçinde kaybolmasın. Domatesleri de böyle soyacağım. Doğrayacağım. Şimdi ben sarımsak ekliyorum biraz da bu yemeğe. Soğanla birlikte sarımsağı da ilave edeceğim şimdi. Şimdi Nursel Hanım yağ döküyor. Yeter. Çok da yağlı olmasın.
Bir kaşık tereyağı koydum, bir kaşık.
Biraz da tereyağı katacağım. Ben yemeklerimde zaten çok yağ tercih etmiyorum. Yeteri kadar yağ oldu.
Ya süper. Belli ama fitsin.
Teşekkür ederim.
İyisin. Valla.
Evet. Şimdi şu soğanı ve sarımsağı atıyorum.
Soğanı mı?
Onlar biraz ölsün.
Artık istiyorsan şerbetini, tatlını şerbetleyelim.
Evet. Tatlımızı şekerleyelim Nurselciğim.
Normal yaptığımız baklavalardan çok farklı oldu bu.
Bu hafif bir tatlı, bilemiyorum, yağı az. Ben az yağlı şeyi seviyorum her yemekte, her şeyde.
Çok yağlamadın, evet.
Evet, az yağlıyı seviyorum. Onun için böyle az yağlı sevenler için kolay bir
Yapıyor musun yürüyüş falan, spor?
yürüyüş, spor yapıyordum önceden.
Ya,
Şimdi torun bakıyorum, fırsat olmuyor.
aynen, şimdi o sana yetiyordu ama parka marka çıkarıyorsundur sonuçta.
Evet, parka çıkarıyorum.
Değil mi?
Şimdi şeye gidiyor, o kreşe başladı.
Hı hı.
Spor yapmaya çalışıyorum ama çok yapamıyorum. Şimdi öyle şey yapalım. O soğanlar öldü mü?
Fena değil, koyabiliriz istersen.
Şimdi domatesi koyacağım.
3 mü yaptın domates, 4 mü?
3 domates, 3 orta boy domates.
Hı hı.
Şimdi biraz kapağını kapatacağım, domatesler erisin diye.
Ha, salçayı sonra mı katalım?
Hı hı, biraz erisin. Çünkü erimeyebilir domatesler. Şey de altında çok açık mı? Açıvereyim.
Tamam. Bir patatesin kaldı doğranacak.
Şimdi patatesi doğrayayım. Ondan sonra zaten şeyi, onları evet. Şimdi patatesime geldi sıra. Nurselciğim birazcık salça atalım.
Biber ve domates şöyle bir kaşık ikisinden de.
Biraz, evet. Heh. Katıyorum.
Ne istiyorsan malzeme onu at içine, azıcık da su, bitti. Biraz isteyerek de yapıyorsan muhteşem bir şey çıkacak. Gerçekten biz aynen öyle.
Yanmaması için gözetle biraz. Şimdi şey de ilave edeyim. Şunu. Biberi.
Kaç biberin var?
Biberi de.
3 mü o da?
3 biber.
Hepsini böyle sırayla eklemeyi tercih ediyorsun.
Şimdi bunu da ekleyeyim. Ondan sonra şunu ekleyeyim.
Bezelyen.
Bezelyeyi de ekliyorum.
Oo, hepsini.
Hepsini çok olsun biraz.
Bezelyesi çok olsun.
Evet, o şeye göre ama hani isteğe göre ama çok olsun diye malzemelerin hepsini koydum.
Evet.
Şimdi biraz karıştıracağım.
Bu aslında bir türlü, yani bunu şeyde yapsanız, güveçte yapsanız gerçekten çok kısık ateşte pişirin, şahane bir türlünüz olur.
Türlüye benzeyen bir şey. Evet. Güveçte. Evet. Evet. Türlüye benzeyen bir şey işte.
Evet, suyunu ilave edelim, tuzunu.
Evet. Biraz su. Evet. Suyu döker misin Nursel Hanım? Ama az olacak yani, pek çok değil.
Tabii.
Su işte tamam herhalde ama etler pişecek tabii, biraz yanar mı bilmiyorum. Biraz daha koyun olmazsa.
Şey yaparız, kontrollü bakarız.
Ha, evet, ekleriz. Şimdi tuzunu ekleyeceğim.
Tuz ekleyelim, karabiber.
Tuzu. Evet, karabiber.
Pul biber ekleyeceğim ama sonradan ekleyebilirim çünkü şey olur. Şöyle karabiber, evet.
Karabiber. Böyle bir çay kaşığı.
Hı hı.
Başka bir şeyi
Pul biber ekliyorum biraz da.
bakalım o.
Hangisi pul biber? Karıştırayım mı?
Yemeğimiz hazır. Az yağlı yaptın.
Evet.
Süper.
Az yağlı. Ben yemekleri az yağlı tercih ediyorum.
Güzel.
Çok yağlı lezzetli oluyor ama zararlı diyorlar.
Az yağlı, az tuzlu. Kandırmaca, inanmayın. Yemeyin çok yağlı. Zedelemeden kıvamı, görüntüsü, kokusu yerinde.
Çok harika olmuş.
Evet, değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel olmuş.
Çok güzel kokuyor.
Güzel görünüyor.
Orman kebabımız hazır.